Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sırasıyla burçları anlatıyoruz. Kova burcunu aşk hayatında neler bekliyor? Ben de bir kova burcu olarak bakalım mı? Yükselen kovalar ve güneş burcu kovalar aşk hayatınızda ne gibi gelişmeler ve değişiklikler olacak? Bu video karşınıza çıktıysa lütfen dileklerinizi dileyin ve yoruma yazın arkadaşlar. Evet, aşk hayatınızda neler oluyor kovalar? Kovalar çok büyük yıkımlardan çıkmış, çok büyük düşünceleri, üzüntüleri olmuş, kendileri biraz yorgun, yaralı, hayalleri yıkılmış, hayal kırıklıklarıyla dolular. Kova burçları biliyorsunuz çok insancıl, hümanist burçlardır. Onların paraydı, kibirdi, egoydu, öyle kıskançlıkları yoktur. Onlar bu dünyaya dostluk ve iyilik için gelmişlerdir. İletişim insanlarıdır. Yardım etmeyi severler, fedakar insanlardır. Çok rahat risk alabilirler. Onların kısmetleri güzel, güzel haberleri var. Güzel ilişkiler, güzel mutluluklar, dingin, huzurlu beraberlikler onları bekliyor. Yeni aşklar, süregelen ilişkilerde güzel kararlar, ciddi birliktelikler, bolluk ve para enerjisiyle güç sizde, akışta olun, tevekkül edin, bekleyin ve dua edin. Her şey gönlünüzce olacak. Güzel haberleriniz de gelecek sevgili kovalar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip kabul edip yoruma yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Aşkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.